Evet, Pursaklar Belediyesi köpeğin arka tarafına iğne fırlattılar. Arabayla götürecekler, bekliyorlar şu anda.
Ben gördüm oğlum. Bu sefer çok pis yerde köpek köpek. Köpek bayıldı.
Köpek orada şu an.
Bak köpek gitti.
Köpek bayıldı.
Gitti, gördün mü, kafayı koydu yere.
Köpek bayıldı şu an. Arabanın gelmesini bekliyorlar.
Adam geliyor. Kapat elini.
Ne kapatacağım ya? Hayırdır?
Hayvana yazık abi.
Neyine yazık? Taş taşa mı geliyor?
Yo, toprağa geliyor.
Ee, getir kafasını toprağa acıyacak.
Acır.
Sür bakayım.
Ya abi sen sür.
Acımadığını biliyor.
Kaç kere kafası taşa değdi de. Çekiyor.
Sene bana.
Söyle. Hadi aşağı yuvarlandı.
Köpeği aldılar, götürdüler.
Bir de içeride iki tane.